Ağustos ayına az bir zaman kala hava sıcaklığı da yükselişe geçti. Bu yıl salgın hastalık tedbirleri kapsamında taktığımız maskelerle de sıcaklık iyice çekilmez hale geldi.
Çok sıcak, hava nemli, hiç rüzgar yok.
Sıcaklıkların hafta ortasına kadar iç ve doğu bölgelerde mevsim normallerinin 5 ila 8 derece üzerinde seyredeceği tahmin ediliyor. Sıcaklık bu kez Basra'dan geldi.
Allah yardımcımız olsun.
Termometreler Konya'da 37 dereceyi gösterdi ama tabii hissedilen çok daha fazlası.
Derece 40 var herhalde.
Olacak, yaz aylarındayız. Konya'nın malum kuru sıcakları oluyor.
Aşırı sıcak. Aşırı sıcak. Yani geldi aynen öyle, çok bunaldık.
Bugün çıkmaya karar verdik de yani öyle çok da dışarıda gezecek bir ortam değil.
Uzmanlar uyarıyor, sıcaklıkların hafta ortasına kadar artarak devam etmesi bekleniyor.
Evet, daha da yükselecek, Sibirya sıcakları gelecek diyor.
Evet, felaket olacakmış duyduk ama yapacak bir şey yok. Mecbur olduğunda çıkıyoruz.
Önümüzdeki hafta artacağı söyleniyor.
45 dereceye falan bulacak sanırım, öyle bir şey var.
Yani Allah hepimizin yardımcısı olsun <laughs> diyelim, çok zor durumlar.
Ya evet, yani yapacak bir şey yok. Güneşle ilgili pek güneşte durmamaya çalışıyoruz. Güneş gözlüğü, güneş kremi.
Kavurucu sıcakların haftanın ikinci yarısındaysa tekrar düşerek ülke genelinde mevsim normallerinin civarında seyredeceği öngörülüyor. Uzmanlar da uyarıyor. Güneş ışınlarının dik geldiği 11 ila 16 saatleri arasında başta yaşlılar, çocuklar ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşların sıcak çarpmasına karşı dikkatli ve tedbirli olmaları önem taşıyor.